Eğer enflasyon %38 ise vallahi de milletvekilliğinden istifa ediyorum, billahi de istifa ediyorum. Gelsinler son 2 ayın rakamlarına bakalım. Tereyağa bakalım, peynire bakalım, çocuk bezine bakalım, mamaya bakalım, ete bakalım, süte bakalım. Enflasyon %38 ise milletvekilliğinden istifa ediyorum. Bu kadar net söylüyorum. Bu milletle dalga geçmeyi bırakın. Milletin ağlamasına bir derman bulun. AKP'liler çıkmış, bakan dahil tatile giden araç sayısı yayınlıyorlar. Bugün yine bir yalanla, yine hayali bir rakamla Türkiye güne başladı. Benzin 27 lira. Mazot 26 lira son bir ayda. Etin kilosu 500 lirayı geçti. Kuru incir 50 liradan 200 liraya çıktı. Domates, biber, patlıcan alınmaz hale geldi. Sigaraya üst üste zamlar yetmedi. %14 vergi ÖTV koyuldu. An itibariyle araçların MTV'si, motorlu taşıtlar vergisi %14 zamlandı. Ama TÜİK dedi ki enflasyon yıllık %38, 6 aylık %19. Yine yalan, yine hüsran. Ismarlama bir açıklama. Pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada demişti ki çarşamba günkü 6 aylık enflasyon rakamlarını görelim. Ona göre emekliye ve memura ne zam vereceğiz konuşacağız. Memur zammı açıklandı. %17,5 artı 8.000 lira seyyanen zam. Soruyorum iktidara. %17,5 zam ne demek? Enflasyon rakamınız bile 6 aylık %19 sa bunun anlamı şudur. Maaşlar 6 ayda sizin rakamınıza göre %19 erimiş demektir. Siz önce bu %19 enflasyon farkını vermelisiniz. Ondan sonra zam yapmalısınız ki bunun adı zam olsun. Ama AKP iktidarı yalana, kandırmaya devam ediyor. Çünkü alıştı. Çünkü AKP şunu anladı. Ben ne yaparsam yapayım, ne zulüm edersem edeyim, hangi yanlışı yaparsam yapayım %50'yi alıyorum diyor. Öyleyse kalan %50'nin ne dediğinin hiç önemi yok diyor. Nasıl olsa bana oy verenler benim yaptıklarımdan memnun diyor.
Ama emin olun ona oy verenler de artık pişman. Bir ay geçmeden pişmanlar. Çünkü pazar yangın yerine döndü. Ev kiraları, bugün bir memur arkadaşımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir arkadaşımız dedi ki ev tutacağım, maaşım 14 bin lira, tutmak istediğim ev 12 bin lira dedi. Ben nasıl yaşayacağım sayın vekilim dedi. Ben ne yapacağım? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile maaşlar arasında öyle uçurumlar var ki bir personel 30 yıldır çalışıyor. Üniversite mezunu 22 bin lira alıyor, 20 bin lira alıyor ama bir temizlik işçisi 30 bin lira maaş alıyor. Niye alıyor demiyoruz. Niye adaletsizlik var diye soruyoruz. Bu haksızlık niye var diye soruyoruz. Dolayısıyla haksız, hukuksuz bir şekilde emekliye ve memura hayatı zindan eden bu iktidar TÜİK rakamlarıyla kendini haklı çıkarmaya çalışsa da emekli perişan, işçi perişan, memur perişan, esnaf perişan, sanayici perişan. Bakın en düşük memur maaşı 22 bin lira diye meclise kanun teklifi getiriyorlar. Pekala en düşük memur maaşı 22 bin lira olacaksa artış %100 olduğuna göre diğer memurun artışı ne olacak? Diğer çalışanın artışı ne olacak? Yok efendim diyorlar, biz en düşüğü düşündük. En düşük memur kaç kişidir bu ülkede? Ne kadardır 3 milyon memur içerisinde? Çok cüzi bir rakamdır değil mi? İktidar sadece göz boyuyor ama memur, emekli, kamu işçisi ağlamaya devam ediyor. Emekliler en düşük emekli maaşı 7500 lira dediler. 3 aydır hazineden ödüyorlar farkını. Daha yasa yeni çıkacak, meclise gelecek diye bekliyorlar. Pekala 7500 liraya şu an ne alınabiliyor? Ne yapılabiliyor? Bir sabah kahvaltısına gitseniz, iki kişi gitseniz 700 lira. Ekmek 10 liraya çıktı. Simit 10 liraya çıktı. Simit hesabı yapıyordu Recep Tayyip Erdoğan geçmiş dönemlerde. Diyordu ki 4 kişilik bir aile sabah 4 simit yese, 4 çay içse, öğlen 4 simit yese, 4 çay içse, akşam 4 simit yese, 4 çay içse asgari ücret gitti diyordu. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Şu an 4 simit değil 2 simit yeseler bile asgari ücret yetmiyor Sayın Erdoğan, yetmiyor. Saraydan bakmayı bırak. Yanında ballı maaş alanlardan fikir almayı bırak. 3-5 maaş alanlardan akıl almayı bırak. Sokağa in. Enflasyon %38'miş.
Eğer enflasyon %38 ise vallahi de milletvekilliğinden istifa ediyorum, billahi de istifa ediyorum. Gelsinler son 2 ayın rakamlarına bakalım. Tereyağa bakalım, peynire bakalım, çocuk bezine bakalım, mamaya bakalım, ete bakalım, süte bakalım. Enflasyon %38 ise milletvekilliğinden istifa ediyorum. Bu kadar net söylüyorum. Bu milletle dalga geçmeyi bırakın. Milletin ağlamasına bir derman bulun. AKP'liler çıkmış, bakan dahil tatile giden araç sayısı yayınlıyorlar. Diyorlar ki bakın yollar dolu, tatil beldeleri dolu. Ülkenin nüfusu 85 milyon. Tatile giden adam sayısı Türkiye'nin toplamında 5 milyon. 80 milyon köyüne gidemiyor. 80 milyon evine gidemiyor. 80 milyon Arefe günü babasının mezarının üstüne dua etmeye gidemedi. Ama bu AKP'lilere bakarsanız diyorlar ki her yerde insanlar tatilde, kafelerde oturuyorlar. Bu mantıkla ülkeyi yönetemezsiniz ve yönetemiyorsunuz. Adaletiniz batsın, hukukunuz batsın. Memlekette hukuku yerle bir ettiniz. Can Atalay 2 ay yaklaştı. Hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevine başlamadı. Niye milletvekili yaptınız? YSK niye onay verdi? Niye Siirt Hatay halkı oy verdi de seçti o zaman? İnsan Hakları Komisyonu'na niye seçtiniz? Niye tavır almadınız? Niye onaylamadınız? Niye reddetmediniz? Hala utanmadan özgürlükleri kısıtlayanlar özgür bir ülkeden bahsediyorlar. TR1'in sahibi Merdan Yanardağ bu memlekette Apo denen kanlı katile sayın demeyi serbest bıraktık diyenler hapis cezası veya yargılanma almazken, görmezken, Hilal Kaplan Türk devletine seri katil deyip TRT'de yönetici olurken, Bülent Arınç PKK'lılar bize el sallıyor artık derken, Habur'da çadır mahkemeleri kurulup PKK'lı teröristler serbest bırakılırken, Diyarbakır'da Recep Tayyip Erdoğan Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çağırırken, Oslo'da PKK ile 10 maddelik anlaşma imzalanırken, Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim denen PKK'lıya kırmızı halı serilirken, Apo denen kanlı katile İstanbul seçimleri için mektup yazdırılıp Binali Yıldırım'a oy verdirilir derken, bunu diyenler hiçbir şekilde yargılanmadı, gözaltına alınmadı, haklarında dava açılmadı ama bir televizyon kanalının sahibi gazeteci düşüncelerinden dolayı tutuklandı. Buna tepki gösteriyoruz. Bu zulme dur diyoruz. Bu bir baskı rejimidir. Bu bir susturma operasyonudur. Susma sustukça sıra sana gelecek diyenler bugünleri görerek demişlerdi. Eğer susmaya devam edersek bunun peşi gelecek.
Özgür basın susturulacak. İşte iktidar bunu milleti açlığa, fakirliğe, yokluğa mahkum ederek özgürlük arayanları adeta terörist ilan ederek tolere etmeye çalışıyor. Biz adalet diyoruz, öbürü diyor ki ezan susmaz. Biz hukuk diyoruz, bayrak inmez. Biz eşitlik diyoruz, din elden gidecek, karşınızdayız. Biz bağımsız bir Türkiye olsun diyoruz, siz PKK'lı mısınız diyorlar. Meclise PKK'lı gelmesin diyor. Sinan Oğan diye bir adam, nezaketen adam diyorum, çıkmış şimdi diyor ki ben cehennemin kapıları kapansın derken diyor HDP için söylemiştim o sözü. Sinan Oğan, HDP için söylediysen o sözü cehennemin kapılarını kapattın mı? HDP mecliste değil mi? 61 milletvekiliyle HDP mecliste değil mi? Milletin aklıyla dalga geçiyorlar, hamaset yaparak açlığı, yokluğu, yoksulluğu örtmeye çalışıyorlar. Demokrat Parti olarak bunun karşısında olduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. İktidarı uyarıyorum. Memura, emekliye, kamu işçisine insanca yaşayacağı bir ücret verin. Kamuda adaletsizliği giderin. Karayollarında, belediyede taşeron olarak çalışan insanların gözyaşlarına son verin. Uzman çavuşların sözleşmeli olup kadro alamamasının neticesinde vicdani yaralanmaya son verin. Bu memlekette hakkı, hukuku, adaleti getirin. Recep Tayyip Erdoğan, 85 milyonu kucaklıyorum diyorsun ama hala Millet İttifakı'na terörist, PKK'lı, illet, zillet demeye devam ediyorsun. 9 ay sonraki seçimlerin hesabını yapıyor. Ülkenin içine geldiği, girdiği bu ekonomik çıkmazın farkında bile değilsin. Merkez Bankası Başkanı karar alıyor. Bundan sonra arka kapıdan döviz satılmayacak diyor. 2 yıldır arka kapıdan döviz satılıyor diyorduk. 2 yıldır 118 milyar dolar nereye gitti diye soruyorduk. 2 yıldır siz kara borsa fiyatına dövizleri birilerine pazarlıyor, peşkeş çekiyorsunuz dediğimizde bize vatan haini diyorlardı. Ama bugün Merkez Bankası aldığı kararla ne diyor? Arka kapıdan döviz satışı sona ermiştir. Bunu dediği gün ne oluyor biliyor musunuz? 1 milyar dolarlık arka kapıdan döviz satılmış oluyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda da ülkeyi yönetemeyen, zaten 2 yıldır yanlış politikalarıyla nas nas diyerek bu memlekete büyük bedel ödettirip şimdi milleti paspas haline getirenler Mehmet Şimşek'ten medet umuyorlar. Ama göreceksiniz çok değil, 6 ay sonra Mehmet Şimşek, İngiliz vatandaşı Mehmet, bize zarar veren Mehmet, bizi kandıran Mehmet diye sepeti koluna, İşi yoluna diyerek gönderilecektir. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan kendinden başkasını sevmez. Recep Tayyip Erdoğan kendisinden başkasına inanmaz, güvenmez. Onun için ülkeye şahsımın ülkesi diyor ve ülke batmaya gidiyor. Biz milletimizi Demokrat Parti olarak uyandırmaya devam ediyoruz. Uyarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.